Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere farklı ve yeni bir bölümümüzle karşınızdayım. Bugün Roblox Piggy'de internette Piggy testleri diye bir şey buldum. Böyle dört tane Piggy testi buldum. Bugün bunları yapacağız arkadaşlar. Ee, çok lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Başlat. Bu ne? Piggy is player normal. Normal. Ha. Ha, bunlardan hangisi normal, yani enfekte olmuyor? Doggy var, George var, Ziz var. Yani fotoğraflardaki hangisi şey değil diyor. What? What? Ha, bu galiba what demek ya. What is the book? Ha, hangi kitap diyor ya. Ne kitabı? Ha, hangi witch olması lazım değil mi ya? Piggy versus Granny. Hmm, bence Piggy alır. Ben Piggy'yi daha çok seviyorum. Ha. Yine, yine what? What is the room? Hangi oda? House. Odadan kastı galiba şey olması lazım. Ee, <laughs> yanlış yazmış. Guargi in ya. Ee, bu George ner ne George Mall'da ya. Mall'da ve Outpost'ta vardı. Yani George nerede vardı falan soruyor. Bunny ne? Bunny nasıl oldu? Ya şu o ad how olması lazım ya. Bunny nasıl? Evet, üzgün. Şu an üzgün. Metro haritasında üzgündü. Mor olan ne var? Zizi. Mor. Pembe olan ne var? Pembe diye seçenek var ya. Pembe olan ne var? Pembe. Bu çok mantıklı bence. Ne Piggy'miz? Aa, oyunumuz buraya kadardı. Ne güzel. Tamam, bir sonraki teste geçelim arkadaşlar. Bu da e, Piggy Book iki quiziymiş. Buna bakalım. Daisy is. Ha, bu adam asmaca. Ha. Hangi harf olabilir? Daisy is'den kastı ne ya? Daisy şeyini biliyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Bilmiyorsanız dur. Hatta şöyle yapayım. Göstereceğim. Yok. Daisy. Heh. Aynen, bakın bu karakter. Bu karakter bir diyor nedir? Fare mi? Tavşan mı? Daisy karakteri ne ya? Fare değil. Tavşan olamaz. Bunny var. Daisy ne abi? Kurt mu? W deneyelim. Wolf. Yani kurt. Ha. Aynen, şu wolf olması lazım. Burası O. Ha, O burada değil. W ile başlayan bir şey. Daisy is W ile başlayan bir şey. Wolf değil. Ee, W Vox O D X X'i deneyelim. X yok. Tamam, <laughs> adam asmacı yapalım ya. L. Hmm. Aa, burası Willow. Evet. Şu i. Şurası Willow. Ay dur. Şey, oyunu büyüteyim de ha. Böyle daha iyi görün. Willow Vun. Vun. S. Ha, Willow'un Willow'un neyi lan? Daisy. Willow'un karısı. Daisy Willow'un karısı mı lan? Ana, ilk defa duydum. Olabilir, bilmiyorum. mister P is mister Değil. Şurası E. Tamam, şurayı anladım. Şurası A. Bir ee, is o zaman burası da. İngilizceden gidiyorum. Is Willow bir ne abi? Willow bir enfekte, infection. Ha, infection. E de deneyelim. Hmm. E sonda infection değil abi. Ee, suçlu krim criminal yok. Suçlu değil. Kötü. B'yi deneyelim. Ya gerçek kötü bad'ti lan. İyi ne alaka? B B Big ya şey G olmuyor. Bil. Aa, buldum, milyoner. Zengin ya, milyoner. Yeah. Willow'un çocuğu William. Ya şey yaptığımdan dolayısıyla değil arkadaşlar. Ben testi yaptığım için değil, e, oyunu bildiğim için bu kadar iyi. Yani ilk defa. Bot Rash bir Bot Rash. Alice değil. Ha, ne olabilir, ne olabilir?
Ne olabilir? The Rash bot is Red bot. Şimdi Rash şeydeydi. Alleys'teydi. Alleys'te Rash. Bakalım nasıl neymiş. Roblox Piggy Alleys Rash. Aa tamam, şimdi anladım. Evet evet. Dur. Doğru mu? Yanlış mı? Bilmiyorum. Aynen. Hı hı. Şey, ee, enfeksiyonlu değil abi. O zamanlar enfeksiyon yoktu. Anin enfeksiyon değil. Uninfection. Aynen. Uninfection. Hayır dur. Un un infect Ay şu şu pardon. Infection. Infection. Ha, uninfection. In, yani şey değil, enfekteli değil diyor. Alle is Şurada A'yı bir daha deneyeceğim abi. Ha, şurayı denemeye çalışacağım. İki harfli. Galiba burası bir bağlaç. İki harfle bağlaç ne var? D var. D'yi deneyelim. Ay dur. Yanlışlıkla tıkladım. D'yi deneyecektim. Ha, D değil. Gerçi D üç. üç harf. U olabilir mi? Ha, T'muş. Şimdi L deneyelim. C S P M M oldu bak. Ve sallıyorum şu an. Y Z Ha. F R. Aa, bu burasını buldum. Galeri burası. Burayı anladım. He he he. Galeri. Aa, bunu da çıkmışım. Familiar to gallery. Either. Gerçi H'yi denemişiz. Ne kalmış? Ev ile bir şey gitmez İngilizce'de. Ed Edili ek Eş H N Ending.
Ending. Ee, galerinin sonu demek. Aa. Ben yirmi puan çıkarmışım arkadaşlar. Siz kaç puan çıkardınız? Bu arada söylemeyi unuttum. Bu e, testlerin hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siz, siz de deneyin bakın kaç saniyede kaç puan çıkartacağınız. Benimkini zaten videoda görürsünüz. Şimdi başka bir tane daha testimiz var. Bu da neymiş? Domuzcuğu ne kadar tanıyorsun? Yani Piggy'yi ne kadar tanıyorsun? onuncu bölümde alışveriş havaalanında deliklerde hangi karakter geziniyor? Ee, fare. Şu oyunu bir de İng- İngilizce alayım da daha iyi anlarız. Who is the character? Ee, Brown Bear. Chap hangi iki tane chapter? Aynen. Hangi bölümde iki tane chap şey var? Bot var. Ee, ee, Plant'ta var. Bot'la mister Patates var. Galeride. Forest'ta var. Ee, şeyle koyunla Doggy'miz var. Sonra daha neyde var? City. Büyük annemizde şey var. Outpost'u da sayabiliriz ya. Outpost'u da sayabiliriz. Çünkü orada da yerden çıkıyorlar ya. Outpost'u da sayabiliriz. Ee, bu bir memory. Memory ismi. George'u ne zaman buluyoruz demiş. Which, hangi chapter'da buluyoruz? onuncu bölümde buluyoruz. Ee, what color key do you need to escape in every chapter? Bütün chapter'lardan kaçışta hangi anahtar ihtiyacımız vardır demiş. on iki ve on bir hariç. Beyaz anahtarla kaçıyoruz. Yani kaçtığımız anahtar hangisi demiş? Beyaz anahtar. Ee, which chapter does Bunny get left behind after drink potion? Ee, Bunny potion neydi lan? İçki değil. İksir, iksir ha. Ee, hangi chapter'dan sonra iksir içtiğini söylüyor demiş. Metrodan sonra. Polly'yi hangi chapter'da alıyormuşuz demiş. Polly'yi neyde alıyorduk lan? Bu benim bildiğim bir karakter değil. Outpost salla. Ee, chapter on birde hangi Chapter on birdeki e, Soldier Piggy, asker Piggy'si hangi weapon galiba bu weapon hangi silah kullanıyordu? Flamethrower kullanıyordu. Bu, bu diye yapıyordu böyle. Bu karakter Piggy, Piggy'nin karakteri kim? Son soruymuş bu arada. Minitoon arkadaşlar ve yüzde altmış. altı soru bilmişim. Hangi soruları yanlış yapmışım acaba? Ee, yorumlara yazar mısınız hangi soruyu yanlış yapmışım? Geçelim. Şunu da kapatabiliriz. Ve son quizimizde arkadaşlar Roblox domuzcuk testi bilginiz edinin falan demiş işte. Testi başlatılmadı. Piggy'nin türü ne? Korku.
Piggy'nin yaratıcısını demiştim az önce. Minitoon. Gerçi bunu da İngilizce yazdım ben. Heh, Minitoon. Aynen. Next. Eee Surfing. Ha, Surfing şeydi galiba. Para mı demekti? Jeton mu demekti? Piggy'nin de işte kazandığımız şey ne diyor? Piggy Token. Aynen, Piggy Token. Piggy jetonları kazanıyorduk. House haritasının difficulty level, zorluğu ne kadar? Easy, kolay house haritası. Bu Game Pass kaç para? Anam kerim bu. Benim bunu bakmam lazım. Bakalım kaç paraymış. Arkadaşlar bilmeyin, bilmediğim için değil, bakacağım, merak ettim. yüz paraymış. Hepsi yüz paraymış. yüz paraymış. How much private server cost in Piggy? Ee, özel serverlar, yani işte V I P serverlar kaç para? Bedava değil mi? Ha, bedava işte. Galiba e, salla. Ben elli demek istiyorum. yüzmüş. Wow. Piggy yapılma tarihi. Hemen bakalım. yirmi üç sıfır bir iki bin yirmide yapılmış. yirmi üç bir iki bin yirmi bu. Doğru. <laughs> Piggy'nin kullandığı şey bat, e, sopa. Piggy'nin yeteneği nedir diye sormuş. Landmines, bomb, bombs değil, bomba demek. Ha, traps, e, şey tuzak. Outpost haritasının difficulty'si ne kadarmış? Bakalım ne kadarmış. Outpost, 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 outpost. Burada. Tarafından rozet atıldı. Outpost. Çılgınmış. Çılgın ne oluyor? Galiba insane oluyor. Insane. Hardmış. Burada çılgın diyor. Ha, insane imkansız. Çılgın ha, hard çılgın, okey. Ben Baba Piggy. Oh yeah, Baba Piggy. Siz ne çıktınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ee, dediğim gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz diyerek hoşçakalınız. Bay bay.